İçinizde kalan ukdeler nelerdir diye sorduk. Buradaki gelen cevapları söylüyorum. Hızmama kızan hocalarıma inşallah senin de çocuğun kaşını gözünü de deldirir diyemedim demiş. Buna hiç alkış gelmedi.
Bu neredeyse dayak yiyecekti yani.
Evet. Babam sınavdan yüksek not niye alamadın dediğinde sıkıyorsa sen al demek istedim. Eski sevgilime hiçbir zaman onunla beraberken onun parasını yiyememek içimde kaldı.
Herkes muzdarip olacak. Bu, bu iyi. Bundan, bu gelmesin.
Bunu bir kenara bir ayırayım.
Bu gelmesin.
Bu gelmesin abi.
Deminkinden iyiydi yani. <laughs> Şey, ne?
Bu gelmesin.
<laughs> Bu gelmesin.
Hemen benim paramı ye.
Benim senin paranla. Şu anki en büyük ukde idrar kesemde diye yazmış.
Ulan daha bir tane daha mı yiyecek şimdi?
Evet.
Bayağı iyi.
Onu anlıyorum şu an.
Evet. Dışarıda beklerken tuvalete girebilir miyiz diye sorduğumuzda hayır cevabını aldık. Ya bu insanlar nereye diye soramadım. Evet. Beyaz Şov'a en erken gelip en arkada oturunca oldu mu şimdi beyaz diyemedim. Herkes bir cevap verirken benim ukdenin ne anlama geldiğini bilememem bir bu. Bu güzel. İki tane sağlam. on yedi yıldır evliyim ama eşime evlenme teklifi edemedim.
Ne?
Evet. Bu ukde
Nasıl?
Oo.
olmaktan çıkmış başka, bunun adı başka bir şey artık. Ayıp yani hani. Lisedeyken hocaların çay ocağına kas gevşetici atamadım. Ne mi? <laughs> Bir kişi çok eğlendi yani.
Yazan kişi.
Gerçekten. Harika eğlendi ya.
O herkes gülecek zannediyor.
O atmış.
Almanca hocasına senin bu konuştuğun Almancayı biz filmlerden öğrendik diyemedim.
Yani.
Bunu bizim yaş grubu alkışlar. Yani bu. En iyi arkadaşım özenle süslendiği zaman nasıl olmuşum diye sorduğunda berbatsın diyemedim. Aslında içimde iki ukde var. Biri ona deliler gibi aşık olup da sadece arkadaş gibi davranmak ve bu çok koyuyor insana. Diğeri konservatuvar okuluna değil de daha alakasız bir bölüm okuyup beyazla rol arkadaşı olamamak. Bunda bir şey. Peki. Evet. İki tane sağlam var. Üç tane de orta alkış var. Şunları bir daha geçiyorum. Ortaları bir kişi daha seçeceğiz bunun içinden. Beyaz Şov'a en erken gelip en arka sırada oturunca tuvalete girebilir miyiz diye sorduğumuzda hayır diyene nereye? Alkış yarıya indi deminkinden aşağı indi.
Op- opsiyonları hatırlayamıyor insanlar. Bunu alkışlarsa bunu alkışlar.
Hatırlayamıyorum, evet. Eski sevgilime hiçbir zaman onunla beraberken onun parasını yiyememek içimde kaldı.
O güzel, o güzel.
Bu iyi ya. Bu iyi, gayet iyi yani. Çok dürüst bir kere bu.
Değil mi?
Şimdi bu üç kağıdın sahibi sıkıyorsa buraya bir gelsin. Şimdi bir de, bir de böyle bir şey var şimdi. Bu üç kağıdın sahibi çıkışta bizi bulsun. Nerede oturuyor, oturuyorlarsa... Sen, bir tane sen misin? Ha değil.
Orada çıkmam diyor.
Ha?
Orada biri çıkmam diyor.
Evet. Sen misin biz? Hayır hayır. O yanındaki arkadaş ona çıkma teklif etti. O da çıkmam dedi. Ona, ona başka. Aa hayır bugün çıkmam. Niye? <laughs> Evet bu üç kağıdı ben size teslim ediyorum. Efendim bu arkadaşlar çıkışta bizi mutlaka bulsunlar. Kanal D'nin çıkışını Tem yolu üzerinde beklesinler. <laughs> Biz oradan, biz oradan, biz oradan geçeceğiz.
Üç kağıda otuz üç kişi gelmezse.
Aynen.